Yer fıstığını sadece atıştırmalık olarak mı biliyorsun? Aslında bu minik kabuklu kuru yemişin dinamit yapımında önemli bir yeri var. Nasıl mı? Yer fıstığı yağı, nitrogliserin gibi patlayıcıların üretiminde kullanılan kimyasalların bazılarıyla benzer özellikler taşıyor. Özellikle nitrogliserin patlayıcı maddelerde ana bileşenlerden biridir ve yer fıstığı yağı gibi yağlardan kimyasal işlemlerle elde edilebiliyor. Bu süreçte yer fıstığından alınan yağ, kimyasal reaksiyonlarla çok güçlü ve hassas patlayıcı maddelere dönüştürülür. Yani yer fıstığı sadece cips değil, aynı zamanda kimyasal mühendisliğin gizli yıldızlarından biri. Tarihte ve günümüzde yer fıstığı yağı bazı bileşenler, inşaat ve madencilikte kontrollü patlamalar için kullanıldı. Bu bilgi biraz şaşırtıcı gelebilir ama doğadaki pek çok madde doğru işlemden geçtiğinde bambaşka güçlere dönüşebiliyor. Küçük bir yer fıstığı doğru ellerde devasa bir enerjiye bile dönüşür. Patlayıcı ve gıda arasında böyle şaşırtıcı bir bağ olduğunu biliyor muydun?